Manisa T V ekranlarından herkese merhabalar. Evet, bir önceki programda ne yaptık? Bacak egzersizleri yaptık. Bugün ise rahatlamaya ve esnekliğe yönelik çeşitli hareketlerimiz olacak. Evet, hazırsak hemen kısaca ısınmayla başlıyorum. Ardından hareketlerimize geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım, olduğumuz yerde koşuyoruz. Evet. Ekranları yeni açanlar hemen yakalayalım hareketi. Evet, koşuşuma devam ediyorum. Güzel. Evet, kaldır kolları ve indir. Haydi benimle birlikte. Kaldır ve indir. Güzel. Kaldır ve indir. Harika. Şimdi önde ve önde. Güzel. Yukarıya doğru uzanıyorum. Haydi bakalım. Hemen yakalayalım hareketimizi. Uzan ve uzan. Güzel. Yanda aç kapa. Hemen yetişelim. Ve önde aç kapa. Ve yukarıda aç kapa. Haydi bakalım hızlı yanda, önde ve yukarıda. Yanda, önde ve yukarıda. Son kez yanda, önde ve yukarıda yaptım ve koşuşuma devam ediyorum. Evet, dizleri geriye doğru çekmeye başladım. Son beş, dört, üç, iki, bir ve son yaptım. Olduğum yerde kaldım. Hadi bakalım, ayaklar birleşik, eller yanda. İki yana gittim ve tekrar iki yana. Evet, hemen yakalayalım hareketi. Güzel. Evet, bu arada eminim çok güzel yapıyorsunuz. Haydi bakalım. Ve yanda. Süper. Ve devam. Harika. Evet, şimdi omuz genişliğinde bacakları açtım. Kollar yukarıda. İki yana döndüm. Ve tekrar iki yana. Haydi bakalım, döndüm. Ve güzel. Yanda. Ve harika. Ve son kez. Evet. Hadi bakalım. Uzan ve uzan. Uzan ve uzan. Artık hareketleri öğrendik. Hepimiz kolay bir şekilde yapıyoruz. Ve hemen hareketimi yakalıyorum. Devam ediyorum.
Güzel. Evet, açtım bacakları. Omuz genişliğinden bir tık daha uzak olacak şekilde açtım. Evet, bir tarafa doğru gittim. on tane tek ayağımın üstünde esnememi yapıyorum. Ve toparlandım ve diğer tarafa on, dokuz, sekiz, yedi, altı ve beş, dört, üç, iki, bir. Yaptım. Ve nasılım? Bence çok iyiyiz. Haydi bakalım. Evet, dışarıdan temin edebileceğiniz çeşitli küçük lastikler var. Bunların ağırlık dereceleri daha önce de söylemiştim. Birbirine göre değişiyor. Evinizde şu anda ip de olabilir, işimizi görecektir. Evet, hemen bir tane şu genişlikte bir ip aldım veya lastiğim varsa lastiğimi aldım. Hemen bileklerime geç, geçirdim. Evet, omuz genişliğinde bacaklarım açık. Sırtımı rahatlatmak amaçlı bir hareket yapıyorum. Evet, kolları uzattım. Evet, kaldır yukarı, iyice esnet ve tekrar. Hadi bakalım, on tekrar yapıyoruz. on. Güzel. Kaldırırken nefes ver ve nefes al. Nefes ver ve nefes al. Güzel. Son sekiz kaldı. Harikayız. yedi. Güzel. altı. Evet, sırtlarımız ağrıyor eminim. beş. Ve son dört. üç. iki. Ve son yaptım, dinlendim. Evet, bu hareketimi üç set şeklinde onar tekrardan yaparsak ki bunu alıştırma şeklinde her gün yapmaya başlarsak emin olun vücudunuza ve duruş pozisyonunuza çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Evet, hemen vakit kaybetmeden ikinci hareketime geçiyorum. Evet, tekrar bileklerimde lastiğim veya ipim, hangi materyali kullanıyorsanız, evet, yukarıya doğru uzandım ve hafif kendimi geriye doğru atıyorum. Evet, bu bütün genel vücudumun postürünü düzeltmek için ikinci hareketim. Evet, uzan. on tekrar yapıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. on, dokuz, acele etmiyoruz. sekiz ve yedi, altı, beş, güzel, dört, üç, iki ve son yaptım. Hemen bıraktım. Kollarımı sallıyorum ve rahatlıyorum. Evet, küçük bir bardak su içebiliriz bu sırada. Evet, iyice rahatladık. Hemen vakit kaybetmeden diğer hareketimize geçiş yapacağız. Evet, bir önceki hareketi de dediğim gibi on tekrar yaptık. Sizler de üç set on tekrar veya on beş tekrar yaparak yapabilirsiniz. Evet, uzandım.
Tekrar materyalim elimde. Evet, bu sefer sağa doğru iki tane döndüm. Yerimi aldım. Ve sola iki tane döndüm. Yerimi aldım. Bunu bir sayıyorum. Haydi bakalım on tekrar yapıyoruz. Başladım. on. Toparlandım. Ve hareketim tamamlandı. Şimdi dokuz. Güzel. Haydi bakalım sekiz. Evet, ayak pozisyonumu bozmuyorum. yediye geçtik. Harika. Ve altı. Son beş kaldı. Hemen yetişelim. beş dedim. dört. Süpersiniz. üç. Haydi bakalım bitiyor. iki. Ve son tekrarımı yapıyorum. Güzel ve rahatlıyorum. Evet, kolları bacakları salladık. İyice rahatladık ve hemen son bir hareket gösteriyorum. Ardından soğumayla programı bitireceğiz. Evet, tekrar materyalim elimde aldım. Bu sefer ayaklarım omuz genişliğinde açık. Yukarı doğru uzandım ve düz bir pozisyonda yere eğildim ve tekrar kalktım. Haydi bakalım başlıyoruz. on tekrar. on. Acele etmiyoruz. Ve dokuz. Evet, bütün vücudumuz rahatlıyor. Haydi bakalım sekiz. Güzel. Ve yedi. Ve altı. Haydi son beşe geldim. dört dedik. üç. iki. Ve son yaptım. Evet, şimdi kendim geriye de aldım ve beş saniye bekliyorum. dört, üç, iki, bir ve yavaş bir şekilde bıraktım. Güzel. Evet, materyalimizle işimiz bitti. Şimdi soğumaya geçiyoruz. Haydi bakalım. Bu hareketleri her gün tekrar ederseniz gün içinde çok zinde olacağınızı göreceksiniz ve bunu kendinize alışkanlık haline getirin. Evet, omuz genişliğinde bacakları açtım. Elleri arkada birleştirdim ve geriye doğru çektim. Evet, göğsünü öne doğru çıkar ve bekle. Son beş, dört, üç, iki, bir ve toplandım. Güzel. Evet, aldım kolumu, uzattım Son beş, dört, üç, iki, bir dedim ve hemen diğer koluma geçiş yaptım. iki, bir ve toparlandım. Güzel. Evet. Bir bileğimden tuttum. Evet, bir tarafa doğru çekişimi yapıyorum ve rahatlatıyorum. Evet, çek kendini ve rahatla. iki, bir, güzel. Hemen aldım diğer bileğimi çektim. üç, iki, bir ve rahatla. Evet, son olarak ellerimi arkada birleştirdim. Ayaklarımı omuz genişliğinden bir tık daha açtım. Evet, genel anlamda tüm vücudumu soğutuyorum, uzanıyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve toparlandım. Evet, haydi bakalım, bir derin nefesimiz var. Hazır mıyız? Hemen başlayalım. Al derin nefesini, al, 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 al iyice çek içine ve ver, rahatla. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.